Bahar analizime hoş geldiniz. Bu videoda büyük final senaryosuna dair bomba tahminlerimizi sizlerle buluşturacağız. Haydi başlayalım. Öncelikle Evren ile Yavuzoğlu ailesinin denklemiyle başlayalım. Geçtiğimiz hafta Timur ile Evren'in abi kardeş ihtimalinden bahsetmiştik. Şimdi gördük ki bazı gerçekler var fakat tam da bildiğimiz gibi değil. Yıllar öncesine gidiyoruz. Asıl adı Ali olan Evren ile Timur çocukluk arkadaşıymış. Fakat Aziz Yavuzoğlu'nun yasak aşkı Nevra'yı çileden çıkartmış. Nitekim Nevra, Bahar'ın Timur'dan şüphelendiğini öğrenince kendi geçmişinden gönderme yapmıştı. Aziz'in aşık olduğu ve hamile bıraktığı kadın ise Evren'in ablası Selma. Nevra'nın iterek merdivenden düşürdüğü Selma, Aziz Yavuzoğlu'nun müdahalesine rağmen kurtulamamış ve bu olanların pek azı haberlere manşet olmuş. Akabinde Selma'nın ortada kalan kardeşi Ali, yani Evren, Nevra yüzünden çocuk esirgeme kurumuna götürülmüş. Aziz Yavuzoğlu'nun ise Evren için yetimhane kararı alınırken pasif kaldığını öğreniyoruz. İşte Evren'in acı dolu mazisi bundan ibaret. Evren ile Nevra arasındaki büyük hesaplaşmalar önümüzdeki dönem için şüphesiz en merak edilen olaylardan biri olacak. Aynı zamanda sevgilisinin yatırım fikrine kanarak ihtiyaç kredisi çeken Nevra'yı maddi anlamda da zorlu bir süreç beklemekte. Her şeyin sonuna gelindiğinde oğlu Timur ile Nevra'yı yoksullukla baş başa bir çare görme ihtimalimiz çok yüksek. Karakterleri finalde bekleyen sonlara gelmişken en çok karşılık bulan konuya gelelim. Evren ile Bahar birlikte olacak mı? Şahsi tahminim orijinal yapım olan Doktor Çağ dizisindeki Evren'in aksine bizim Bahar'daki Evren'e bu denli acı dolu bir geçmişin yazılması boşa değil. Ayrıca yine Doktor Çağ yapımındaki Bahar ile Evren'in bizim yapımdaki kadar samimi bir ilişkisinin olmaması da boşa değil. Bu etkenler doğrultusunda tek bir sonuca varıyorum. O da her şeyin sonuna gelindiği final bölümünde Bahar'ın Timur'u terk edip Evren ile yeni bir hayat kurma kararı alacağı yönde. İşin sonunda Bahar ile Evren'in mutlu sonuna şahitlik edeceğimizi düşünüyorum. Fakat bir detay olarak da şunu eklemek istiyorum. Dizinin birinci bölümünde tarot falı baktıran Rengin'e Bahar ile Timur'un ayrılacağını söyleyen kadın ölüm kartını çıkarttı ve çiftin hiç beklenmeyen bir sebeple ayrılacağını söyledi. Bu sahneden yapabileceğimiz çıkarım bir ölüm, bu ölüme bağlı olarak da ayrılık yaşanacak. Beklentimiz olan ihanetin aksine bir ölüm sonucu iplerin kopacağını belirten bu spoiler'ın nasıl bir sürprize yol açacağı merak konusu. Peki sizlere soralım. Bahar ile Timur'u ayırtan o şok ölüm sizce hangi karakter olacak? Görüşlerinizi yorumlara beklerim. Bahar analizim buraya kadardı ama yarın bir Bahar videosu daha gelecek. O videoda Timur ile Rengin'i basan ismi açıklayacağız fakat bununla da kalmayacağız. Malumunuz dizide birçok sır ve bu sırrı saklayan birçok karakter var. İşte bu yüzden bir ismin daha farklı bir gerçekle tanışacağını, olayların gittikçe nefesleri kesen bir hale gireceğini açıklayacağız. Bizi takip edip son gelişmelerden haberdar olabilirsiniz. İyilikle ve sağlıcakla kalın.